Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle.
Bugün sizlerle biraz abur cubur yeme videosu çektik arkadaşlar.
Bu cheesecake'ti galiba. Cheesecake.
Hayır, bunun adı başka bir şey. Kruvasan, kruvasan.
Kırmızı var.
Kruvasandan cips, Lipton Ice Tea, Eticin ve Hoşbeş.
Lipton Ice. Bundan hiç ben bunu iki kere falan içtim. Ve hiç yemedim bunu valla.
9 kat. Hoşbeş değil mi bu? 9 kat yiyoruz.
Ben bunu 2 yılda bir yedim. Şu an 3 yıldır içmiyorum bunu. 3 yıldır falan ya tadını hatırlamıyorum.
Ben içtim. Hem de dün.
Bunu da tadını hatırlamıyorum.
Ben bardakları tutayım.
Etinin tadını bayağı unuttum. Ben bunu babam alıyor. Bunun içinde boya mı var?
Kendi öyle taştı. Biz onu aldığımızda daha güzeldi. Buralar full maviydi de. Sonradan yıkana yıkana soyuldu.
<laughs> Etimiz ilk neyi yesek?
Lipton Ice'imizi döktük.
Şöyle şunu koyalım. Ben de şuraya koyalım. Ekran bizi görsünler de rahat.
Evet. İlk önce Lipton Ice Tea'yi göstereceğim.
Bunları ben çok severim.
Ben çay bardağında içiyorum.
Ben bunu bir kere çay, annem, ablam çay.
Yok, ben doğuş bardağında içiyorum.
Bunu böyle sanmıştım. Eticin şey sanmıştım içecek.
Çay.
Çay, ay bunu böyle sanmıştım. Çay, annem çay da koymuştu. Bunu da koymuştu. Ben karıştırdığımda örneğin ağzım yanıyor. Yanlışlıkla dökmüştüm üstüme. Böyle anlar orada.
Döküldü. Çay döküldü sandım değil mi?
Eticin zaten herkes bilir.
İlk önce kruvasan yiyelim.
Bu eticini herkes bilir.
Kruvasan, kruvasan.
Bu eticini herkes bilir yani. Bu eti yemeyen yani bir şey demiyorum. Biraz eğiliyorum ben.
Dur, süt çok kötü. Hadi aç. Evet. Kruvasanımızı çıkarttık. Çok güzel. İçinde çikolata.
Ki ben açamadım.
Şu ortalarında çikolata var. Çok iyi.
İçinde çikolata var. Yani içi sayılıyor orası.
Dökelim. Ben kuru. Ama çikolatandan belli.
Ne kruvasanlı rejim kuru. Tam da çok doğru. Bunu içelim.
Kuru kuru gitmez.
Evet. Güzel. Kaç puan? Bundan sonra 8 puan çünkü su olmasa çok kötü olur. Buna da
Arkadaşlar market vlogumuzu da
9 blok. Benim 9 puan.
hayır, onu demiyorum. Marketten aldığımız videoyu da izleyebilirsiniz.
Benim kanalım.
Marketten almadığımız kruvasan ve cips ve Lipton Ice'ti. Diğerlerini marketten aldık.
Benim kanalıma atıyorum. Hatta linkini koyuyoruz açıklamaya.
Döktüm. Bir şey olmaz, dökülsün. Ceza.
Çünkü burada arkadaşlar bizi rahat görsün.
Biliyor musun ne yapacaklar?
Kafamız biraz ben böyle gideceğim ki benim de yüzümü de görsünler. Tamam, şimdi ben hepsini yemeyeceğiz.
Çok iyi bak.
Ben hepsini yemeyeceğim ben.
Baksana.
Ben hepsini yemeyeceğim.
Yiyeceğim.
Eteceğim.
Öteceğim.
Bunun sosu da çok güzel oluyor.
Ama sosu yok.
Yapabilirsin.
Öf boşver, onunla uğraşacağız.
Ne yapabilirsin?
Evet, et için. Bildiğimiz et için.
Ben böyle teker teker yiyeceğim, sonra bandıracağım.
Ama öyle yemiyorum. Ben de
Bir tane yerim ki bitmesin.
Abi geride duralım. Yaslan biraz. Derya yok.
Öyle gidiyorsa. Güzel, kaç puan? Buna 8 puan.
10 üzerinden 7 ya da 7 7.
Buna 9.
Buna 10 üzerinden 7. Buna 10 üzerinden de 7. Başka ne dedik?
Bu çok kuru olduğu için ben çok sevmiyorum.
Ben kuru 10 üzerinden 9 veriyorum.
Ben ona 8, buna 9, buna da 7.
Çok iyi değil ama. Yine de güzel. Buna 8 veriyorum pardon. Ben 10 üzerinden 10'u cipse veriyorum çünkü ben yemiştim.
Hepsini yemeyelim de. Video kalsın. Biz durur yiyebiliriz.
Yok yok. Yemeyecek.
Bundan sonra bayağı yiyeceğiz.
Sen bunu hiç yedin mi?
Bir kere. Onu sakın hatırlamıyorum.
Ben yedim. Çok güzel.
Sakın hatırlamıyorum.
Efso. Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Şöyle ben alıyorum ilk önce.
Bir de ye. Bak şimdi. Bakıyorum. Güzel, nice yani.
Ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Onun üzerine ben de 1000 veriyorum ben.
O kadar yok.
Var işte, var mı? <laughs> Ben bunu bayağı yerim ha. Bayağı bayağı yerim.
Tamam şimdi
Bir tane koyayım.
hoş bir şey geçiyoruz.
<laughs> Çok güzel ama ya. Ben bunu hiç tatmam. Çok güzel ama ya. Bir de daha fazla yiyince daha güzel oluyor.
<clears throat> İçinde nane varmış.
Ne?
Nane olmasına rağmen çok iyi bence.
<clears throat> Ama tadını vermiyor annenin.
Evet.
<coughs>
Böyle biraz baharat tadı veriyor. Al. Bu senin.
İki tane mi var? Güzel.
Ben iki tane yiyeceğim. Normalde bir böyle de ben böyle yiyeceğim.
Çok güzel.
Üzerinde kokonat yani Hindistan cevizi var.
Ben de suyunu yedim ha.
Değil mi?
İçtim suyunu da.
Bunu yedim mi? Çok güzel ama. Onu üzerinden 10.
Ona vereceğin para buna ver daha güzel valla.
Diyemedim. Ne?
Ona vereceğin buna ver daha güzel bence.
Bunu mu?
Ama bu var.
Niye buna vereceğim ama mı vereyim?
Her Hindistan var ya, bunu alıyorum yine. Hindistan'ın başka bir tadı var yani.
Valla çok yedik demek isterdim ama çok yemedik. Daha yeni başladık.
Çünkü tattık.
Hı hı.
Saçma sapan ben bunların hepsini bitirdim.
Hadi şimdi etici yiyin.
Ya güzel bence.
Etici severim. Hadi gel yaslanalım şuraya. Dedikodu yapalım dermişim. Dedikoduluk bir konu yok.
Dedikodu ne biliyor musun? Dedikodu. <laughs>
Hı?
Çay sandım ben.
Değil. Hı.
Evet. Ben bunu çok sevdim. Ben bunu alacağım. Kaç TL kanka bu? Video söyleme, kullanma söyle.
4.
Yok.
Öyle 5. Ay kolum acıdı.
Video söyle. Video söyleme dedim.
Kan akıyor.
Göster arkadaşlar. Belki çocuk izliyordur.
Çok akmıyor da.
Çocuk izliyordur belki. Arkadaşlar isterse 50 yaşındaki, isterse öyle izlesin yani. İsterse kaç 40 100 yaşında olsa izleyebilir. Normal bir şey. İsterse 5 yaşından yukarısı izlesin bence. Bunlar yazan bir altına. Açılanlar izlemesin.
5 artı üstü.
<laughs> Ama ben 10 yaşındayım.
Burnu neden parlıyor?
Bilmem.
Hı.
Bir tane ihtiyacı.
Dur dur.
Arkadaşlar ben çok sevdim. En çok da şu bisküviyi sevdim. Bisküviye puanım 9. Bayağı o zaman yedikten sonra çok midemiz bulanıyor. Ben hemen yemek devam ediyorum. İşte bayağı içinde var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15. 8 tane var. 9 var. Bayağı bir tane 9 kat varmış. Cips de yiyorum. Bilmiyorum. Açım, açım, açım. Ama gecenin kaçı? Gecenin 12'si. Ben sünger yanındayım. Bir hafta. Hatta 10, 16, 11. 13. Ne bayağı güzel. Arkadaşlar ben beğendim. Cevizli bakalım.
Bayağı güzeldi bence. Ben sevdim. Okey, güzel. Ama tabii bunları hep anında yemeyin. Sakın. 100 tane yemeyin. Tercih ediyorum. Ya bu kumarsa böyle bazı evden çıkamıyorum. Ben bunu asla para edeceğim. Yani abone gel, bir mutlu oluyorsun. Sana böyle bir mutluluk geliyor yani. Seni beğenmesi, onu beğenmesi hoşuna gidiyor. Dörtlü geldi. İki katlı var çünkü bunda. Çok güzel ben bunu. Ben bunu insanlar 9 puan. Var karışık bir şey yiyince böyle alıyorsun. Ama içine karşı bu daha güzel. İçini ben çok yemem. O kadar ha. Çok bayağı güzel. Çok güzel. Ben bir şey yapayım. Sonra Elan gelsin. Arkadaşlar çilek getirdi. Ben arkadaşlarla konuştum. Evet.
Duyuyorum.
Duydum.
Kaydet geri mi kapmışsın?
Nice. Ben bunlara 9 puan verdim.
Ne? Hep buna. Ben de.
Bir bayağı güzel ama ya.
Ya 10 verdim ya da 9 bilmiyorum.
Dizisi ben çok sevdim.
İşim sızladı.
Aa, buradan kanıyor. Ben şurası kanıyor.
Çilek de o.
Ha. Benim sakarlığım tuttu bence.
Hı.
Bugün evde bir şey kıracağım gibi geliyor. Şu an telefon kırmam. Yine et için çok severler. Bunu tercih ediyorum. Bu cinsi de tercih ediyorum.
Öneririz.
Öneriyorum.
Leysin şunu.
Başka tercihim Lay's'in başka türleri de var.
Ya sunalım, yüzümüz görünsün, ışık vursun. Bu düştü değil mi?
Hı?
Kamera düştü değil mi?
Ama görmüş tabii. Kamera açık değil. Çay. Çay çay.
Dur ışıkta tutayım. Işıkta da belli olmuyor.
Çayları çok seviyoruz.
Demli çay. No. Shit.
Abi reddim sevmedim dedi. İki tane mi yedim lan?
Hayır, yaprak koptu.
Çok güzel bu çiçek ki ben hep buna çiçek derdim. Bir kere koymuştum çiçek büyür diye bunu saf gibi büyümedi. <laughs> Malı.
19 tane çileğimiz var, onu gömdüm.
Ne?
Yani belki çiçek bahçesi çıkar diye. O da 6 yaşındaydım.
Yiyecektin onu. Hep cips mi yiyeceğiz? Karnımızı bununla doyurmayalım.
Evet, ben bununla yiyorum. Ben yerim.
Hep bundan yemişsin Cemre. Ha bu kadardı.
Bir tane yedim.
Bu kadar nasıl yedin?
4 tane yedim sana
Ben bir tane yemedim. Şimdi sen edeceğim.
Bunu da yedim. Ben beğendim. Bakayım mı?
Dökme dökme. Hiç istemiyorum.
Arkadaşlar şimdi size öğren. Bu cipsi öğrenelim. Bu cips çok güzel.
O gördüğünüz hoşbeşi ve çiçeğini zaten biliyorsunuz yani. Kruvasan da çok güzel. A101'den aldık. İçinde 10-15 tane falan var.
Görme beni. Bilmiyorum ki.
Yedin değil mi?
Bunu da göstereceğim arkadaşlar.
Yemedi ama.
Rengi unutmasınlar. Gel.
Dökmeden. 9 kat işte arkadaşlar yediğimiz. Tam dökülecek. O kadar sakar ki.
Bunu da öneririm, bunu da seviyorum. Ama ben bunu bayağıdır içmiyorum. Bir de kola, Fanta içeriz. Fanta'yı hep cipsle içeriz. Bunu ben asla içmem. Belki çayda içer annem.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup kanalı diyemedim.
Belki 17 dakikası, 13 dakika.
Kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ve like atın.
<laughs> Hala yiyorum.
Bol bol.
Kruvasan zevkine.
Bye bye.